Şimdi o grupları incelediğimizde indigo çocuklar devrim niteliğinde, dönüşüm yaratmaya, çiçek çocuklar vardır yani, devrim niteliğinde 70'lerin çocukları, gençleri çok büyük değişimler yapmaya çalıştılar fakat hep engellendiler. Çoğunluğu engellendi. Çünkü dünya şaşırdı. Bunlar ne yapmaya çalışıyorlar? Dünya düzeni, yeni dünya düzenini oluşturmaya çalıştılar. Ama çok sivriydiler. Sınırlarını bilmeden saldırırcasına. Daha sonra kristaller geldi. Onlar da bunları daha yumuşatarak ve bilge çocuklardır kristal çocuklar. Gözlerine baktığınızda bir derinlik bulursunuz. Sanki 100 yaşında bir ihtiyara bakıyormuş gibisinizdir. Çok ağır çocuklardır. Daha sonra gökkuşakları geldi. Gökkuşağı çocukları çok yönlüdür. Adı üstünde. Ben seni gökkuşağı çocuklarına benzettim. Özgüvenleri çoktur. Meraklıdırlar, araştırmacıdırlar. Bir şeyle yetinmezler. Hep hayatlarında birkaç şey olmalı. Ve yetebilmek adına da çok çalışırlar. Kendilerinden çok şey verirler ama yaratıcılıkları yüzünden yorgunluk da hissetmezler.
Çok doğru.
<laughs> Yani ben seni gökkuşağı olarak tabii daha detaylı yine anlatırım. Altın çocuklar çok zekidirler ama anneye çok bağımlıdırlar. Yıldız çocuklar gibi. Yıldız çocuklar da bu arada anneye bağımlıdırlar. Ama altın çocuklar dibinden ayrılmaz annelerini. Fakat okulda akademik anlamda çok başarılı çocuklardır. Ve ne yapacaklarını bilirler. Anne baba kavga ediyorsa onları ya hastalanırlar, ya bağırırlar, ya ağlarlar, bir şey tuttururlar. Kavgayı bitirmeyi bilirler. Yani çok zeki oldukları için kolaylıkla manipüle edebilirler her şeyi. Yıldız çocuklarda empati eksikliği var yalnız. Yıldız çocuklar altın çocuklardan bile çok daha zeki. Hatta ben biriyle tanıştım eğitim verdiğim yıllarda bir kişisel gelişim merkezinde. Küçük çocuklara eğitim veriyordum. Reiki'den bahsediyordum, meditasyon yaptırıyordum, çocuk yogası yaptırıyordum. Bu esnada biriyle tanıştım, 136 IQ'lu. Zamanı bükebilme enerjileri bile var. Çok derin çocuklar. Anneye bunlar da çok çok bağımlılar. Ama dünya hayatını bilmiyorlar. Ben diyorlar. Yani ben varsam dünya var. İşte bir annenin görevi de bunu bilip ona hayır, sen bir bireysin, dünyaya bir şeyler yapmaya gelmiş olabilirsin ama çevrende de bir dünya var. Onların da dünyalarına saygı duymalısın. İşte bu sınırları öğretmeye çalışmalılar.